Video çekiyor ibne.
Sadece Musa erkek.
Al bunu da çek.
Evet. Elektriği yok mu ya? Allah Allah.
Tamam lan Tamam.
Kanka aç bakayım. <laughs> Sen çıkma, sen çıkma.
Amına koyayım sen hiç çıkma. Bak şimdi sana bir hareket yapayım amına koyayım. Al 5. sınıf hareketi de bu kazak böyle de ufak olmaz bu. Çıkar şuradan.
Kazağa bak.
Sok şuradan. Sok şuradan. Sok şuradan. Sok şuradan amına koyayım, sok sok.
İlk bunu çıkaracaksın.
Oğlum kazak şeyi ufak amına koyayım. Sen ne olur?
Şöyle.
Çıkar.
<laughs>
Çıkar.
Çekme oğlum babanı çekme.
Onur böyle mi?
Çıkar çıkar.
Böyle mi?
Çok sağ amına koyayım.
Apo'yu çek Apo'yu.
Al bu.
Çek yapıyorum.
Olmuyor oğlum olmuyor, hızlı yap amına koyayım.
Ya dur oğlum abi.
Arkadaşı göster.
Sen arkadan yap. Arkadan yap.
<laughs> Çıkmadı da.